Merhaba arkadaşlar, bugün revani yapıyorum. Öncelikle şerbetiyle başlıyoruz. Şerbetin soğuk olması gerekiyor. 3 bardak şeker, 3 bardak su karıştırarak ocağa alıyoruz. Fokur fokur kaynadıktan sonra ocağın altını kısarak dinlenmeye bırakıyoruz. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker ve 1 paket vanilin kullanıyoruz. Vanilin burada yumurta kokusunu önlüyor. Mikserle beyazlaşana kadar karıştırıyoruz. İyice karıştırmak gerekiyor. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı irmik ve 1 su bardağı un kullanıyoruz. Arkadaşlar aslında bu tarife 2 paket hamur kabartma tozu giriyor ancak ben bir tane kullandım. Hamur kabartma tozum bitmişti. Yine de güzel kabardı. Az kabarsın isteyenler bu şekilde kullanabilir ve 1 çay bardağı yağ kullanıyoruz, sıvı yağ. Bütün malzemeleri bol bol karıştırıyoruz mikserle. Arkadaşlar ben revanimi borcamla pişirmeyi tercih ettim. Dilerseniz tepside de pişirebilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Aynı şekil oluyor zaten. Dikkat ederseniz çok güzel akışkan bir şekilde dökülüyor. Çok güzel kızarmış bir şekilde de fırından çıkıyor. Ben çikolatalı sosla servis etmeyi tercih ettim. Dilediğinize göre servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Böyle tarifler gelmesini istiyorsanız yoruma bırakabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak, beğenerek bana destek olabilirsiniz.